Merhabalar efendim. Ben astrolog Mevlüde Emiroğlu. Bugün sizlerle çok değerli bir konu üzerinde bir video hazırlayalım istedik sevgili arkadaşım Ebru Çabuk'la. Ebru Çabuk arkadaşım hem yazar hem de rüya medyumu. Şifacıdır kendisi. Hepimizin hayrına olacak şekilde bilgilenelim, bir şeyler anlayalım, bir şeyler katalım isteğiyle sizlerle bir paylaşım içerisinde bulunalım istedik. Ebru'cum canım, rüya medyumusun. Şimdi sana öncelikle şey sormak istiyorum. Rüya nedir? Şimdi benim bildiğim, ben psikolojiden hatırladığım kadarıyla rüya bilinçaltının otomatik çamaşır makinesidir şeklinde bir terim vardı. Sen bunu bize biraz açar mısın?
Şimdi rüya kısaca bilinçaltımızın bizimle konuşma şeklidir.
Hı hı.
Oldukça basit günlük olayları bize gösterdiği gibi çözümleme isteyen ve şifreli bir dil kullanarak kendini gösterebilir.
Hı hı. Hı hı.
Rüyaların tabii ki çeşitleri vardır. Hani bunu zaman içerisinde kendimizde oturturuz.
Hı hı.
Şimdi günlük rüyalar, haberci rüyalar ve geçmişimize ait rüyalar vardır.
Hı hı.
Bir de kolektif bilince ait gördüğümüz rüyalar vardır. Bu haberci rüyalar hem bizimle ilgili hem de kolektif bilinçten, belki hiç tanımadığımız insanlarla ilgili ya da yakın çevremizden olan insanlarla ilgili gördüğümüz rüyalardır.
Hı hı.
Rüyalardaki zaman tabii farklı işliyor.
Evet.
O yüzden de hani çıkış süreleri vardır. Bazı insanlar der ki benim rüyalarım hemen çıkıyor, işte hemen yaşadım ya da yıllar sonra çıkanlar olabiliyor. Hani oradaki zaman çok farklı bir mefhum zaten. Ne zaman gerçekleşeceğini hiçbir zaman bilemiyoruz.
Hı hı.
Yaşarken hani öğreniyoruz. Bunun için de rüya günlüğü tutmak çok önemli. Hani tarihli, saatli, günlü tutmamız kesinlikle çok önemli. Geçmişe ait rüyalarda mesela geçmişe takıntılı olduğumuz konular ve anılarla ilgili rüyalar gelir bize.
Hı hı.
Bunları ayırt edebilmemiz lazım. Hani bunun için hani günlük tutmak kesinlikle çok önemli.
Hı hı. Ben de onu soracaktım. Hani ayırt edebilmek için ne yapmak gerekiyor? Nasıl ilerlemek gerekiyor diye.
Günlük bize iyi bir yönerge oluyor bu konuda.
Hı hı.
Hani çünkü bazen işte falanca zaman bir rüya görmüştüm ama hay Allah ne zaman görmüştüm işte. O süreyi bize çözdürür. Böylece de hani gördüğümüz sembollerle, hani anlatacağız zaten, konuşacağız. Sembollerle zaman aralığını ya da bize rüyada verdiği tarih ya da saatleri çıkartabiliriz, çözebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Ay, süper, süper. Ben de bu arada rüya günlüğü tutuyorum. Çok da faydasını görmüşümdür. Peki, Ebru'cum, şimdi sana şeyi sorayım. Rüya medyumu nedir? Hani sen rüya medyumluğu yapıyorsun. Rüya medyumu ne anlama geliyor tam olarak?
Şimdi tabii ki bir medyum kavramı var toplumumuzda. Hani belirli alanlarda medyumluk yapan insanlar var. Rüya medyumu da rüyalarda farkındalığı açılmış, astral alanı bilinçli şekilde kullanabilen, değişimle birlikte şifalandırma yapabilen kişidir.
Hı hı. Hı hı. Süper, harika. Peki şeyi soracağım. Hani nasıl yapıyorsun? Hani nasıl rüya medyumluğu yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani? Rüya medyumunun yaptığı tanım ne?
Şimdi
Yaptığı iş tanımı ne?
bir danışan bize geldiğinde işte bize başvuruyor ve onun adına, onun izniyle, çünkü bir sorunu olmuş oluyor ve onu çözmek ya da hani anlamlandırmak istiyor.
Hı hı. Evet.
Onun adına ve onun izniyle, tabii astral alana geçiş farkındalığımız da olduğu için halk dilinde istihare <laughs> diye yatılır ya, biz de o kişi adına istihareye yatıyoruz.
Hı hı. <laughs> Şimdi oldu. Evet. Hı hı.
Niyetimizi en açık bir şekilde dillendiriyoruz ve en az hani en fazla 3 gece konuyla ilgili rüyaya yatıyoruz. İşte bize gelen kişi kimdir? Mevlüde'nin hani bu konusuyla ilgili bize yardımcı ol.
Hı hı.
Hani bu konuyu nasıl şifalandırabiliriz ya da bu konuyla ilgili gelişim hani hangi yönde olacak?
Hı hı.
Yani bize bunun yönergelerini ver diye kısa ve net bir şekilde niyetimizi oluşturuyoruz. Rüyaları gördükten sonra da işte danışanla bir araya gelebiliriz ya da hani sosyal medya üzerinden birbirimize ulaşıp gördüğümüz rüyaları paylaşıyoruz ve danışanımızla birlikte ona ait sembolleri, işte çözümlemelerini yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki en önemli püf noktası rüya gören kişinin, yani rüya medyumunun kendine ait şifrelemeyi hani oluşturmuş olması gerekiyor.
Bu sembol değil mi?
Sembol dili, aynen.
Sembolleri
Çünkü kişi önce kendine ait sembolleri bilecek ki danışana ait gördüğü rüyada kendine ait olanları ayırıp ona ait olanları hani çözümleyebilsinler.
ayırt edebilsin. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şey tabii hani eskiden şey derlerdi.
Rüya görüyorsan herkese anlatma, git suya anlat.
<laughs>
Böyle bir şey var mesela. Bunun için ne diyebilirsin? Zaten aslında çok açıklayıcı oldu. Hani karşı tarafla, yani danışanla benim rüya sembollerimi ayırt edebiliyor olmam gerekiyor şeklinde bir yorum yaptın aslında ve hani geçmişte suya anlat aslında, herkese anlatma rüyanı dedikleri şey de bir yerde bu galiba, değil mi?
Evet. <laughs> Aynen, oraya geleceğim. Bir önceki soruna şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir danışan geldiğinde hem danışan hem de kendimiz için bir şifalandırma oluyor aslında bu çalışma.
Hı hı.
Hani karşılıklı her iki tarafı da geliştiren ve hani gözlem sağlamasını destekleyen bir çalışma olmuş oluyor.
Hı hı. Destekliyor anladığım kadarıyla. Hı hı.
Şimdi rüyaları suya anlat. Evet, bu çok kesinlikle çok önemli. Rüyaları zaten yorumlamak çok büyük bir erdem.
Hı hı.
Ruhsal yapısını bilmediğimiz birinin bize rüya kanalıyla verilmiş olan bir müjdeyi, bir hediyeyi ya da bir açıklamayı nasıl yorumlayacağını bilemeyiz.
Hı hı.
Çünkü onun içindeki semboller başkadır ya da farklı bir düşünce yapısına sahiptir. O yüzden de kesinlikle çok önemli. Bunu zamanla ayırt edebiliyor insan. Hani çünkü şimdi birkaç kere yorumlatırsınız.
Hı hı.
Ama siz de eğer takip ederseniz hani onu ayırabilirsiniz. Aa, bir dakika dersin, bu rüya hani bende kalsın.
Hı hı. Benim ya da <laughs> karşı tarafın.
<laughs> Benim rüyam, aynen öyle.
Hı hı. Onu ayırt edebiliyorsun.
Aynen. Şimdi rüya medyumu olarak biz evet başkasına ait bir rüyayı görebilme yetisine sahip olmuş oluyoruz.
Hı hı.
Hani bu detay çok önemli. Mesela benim için diş hani bir ölüm haberidir. Genelde kolektif bilinçte de hani çoğu insan diş gördüğü zaman bir ölüm haberi almış oluyor.
Evet. Hı hı.
İşte alt dişler, üst dişler, hani uzak, yakın, akraba, hani genel bir kolektif açıklama var.
Hı hı.
Ama belki senin kişisel olarak diş gördüğünde belki işle ilgili bir gelişimin oluyor.
Hı hı.
Belki farklı bir haber geliyor. O yüzden de hani bunu ayırmak çok önemli. Hani rüya medyumu bunu ayırmayı başarabilen kişi olmuş oluyor.
Hı hı.
O yüzden de evet, kesinlikle anlattığımız kişiler çok önemli.
Evet. Evet, yani herkese tutup rüyamızı anlatmıyoruz.
Anlatmayacağız.
Tekrar tekrar bunu aslında anlamış olduk buradan da. Hani neden anlatmamamız gerektiğini.
Aynen. Çünkü atalardan bize gelen hani mesajlar vardır, hediyeler vardır.
Hı hı.
Bunu bilmeyen kişi yorumlayamaz. Hani rüyanın gözünden bakmayan kişi rüyayı yorumlayamaz.
Anladım. Anladım. Peki aklıma geldi ya, bu akış içerisinde şeyi de sorayım. Hani yanlış yorumlandığında orada aslında bir oluşum mu oluyor?
Tabii oluşum oluyor.
Değil mi?
Yani
Ya nasıl yorumluyorsa aslında o onunla karşılaşıyor, değil mi?
yorum gerçekleşiyor. Aynen yorum gerçekleşiyor.
Yani
O yüzden de çok önemli diyerek altını hani çiziyorum. <laughs> Tekrar tekrar çiziyorum.
tekrar tekrar çiziyoruz. Peki ya benim aklıma şey geliyor. Şimdi rüya ile ilgili en bilinen filmlerden bir tanesi Inception.
Christopher Nolan, evet.
<laughs> Aynen benim de çok sevdiğim kült filmlerimden bir tanesi.
<laughs>
Defalarca izleyebileceğim ve izlerken sıkılmadığım çok değerli bir film. Inception'la ilgili konuşalım biraz. Orada işte rüya içinde rüyaya girmek var, bilgi alınıyor, rüya ajanları bunlar.
Evet, tam da işte aslında tabii anlatmak istediğim şeyi hani çok net bir şekilde anlatan bir film. İzlemediyseniz de mutlaka hani izleyin derim.
Hı hı, hı hı,
Günlük olarak şimdi tabii benim de yaptığım <laughs> totemlerim var <laughs> rüyalarla ilgili.
hı hı, hı hı.
Şimdi buradaki baş karakterin kendi hayatında yaşadığı bir travma vardı. Ve izleyenler hatırlayacaklardır.
İzleyenler de hatırlar bu arada. Eşi miydi? Eşi ve çocukları vardı.
Eşiyle, evet, eşiyle ilgili bir travması vardı.
Hı hı.
Ve rüyada hani katmanlar oluşturuyordu. Rüya içinde rüya ki bunu aşağı yukarı görmüşsünüzdür. Görenler vardır. İşte rüya görüyorsundur.
Hı hı.
Birden uyanırsın, aa rüya görüyorum diye uyanırsın. Ama yine bir rüyanın içinde uyanırsın.
Ben onu çok yaşıyorum mesela zaman zaman.
Hani işte o bizim katmanlarımız. <laughs> Christopher Nolan da bunları vermek istemiş. Şimdi orada ana karakterin kendi yaşadığı bir travması olduğu için çalışma ve ajanlıkta saboteye uğruyordu.
Hı hı. O travma nedeniyle.
Şimdi tabii hani orada bir asansör teması var. Asansör hani bizim kolektif bilinçte işte inmesi çıkması, eğer asansör aşağı iniyorsa bizim bilinçaltımıza iniyordur. Hani korkularımıza, sıkıntılarımıza, yukarı çıkıyorsa hani daha ferah, daha rahat, hani gelişimi gösteren bir semboldür.
Hı hı.
Merdiven inmek çıkmak da mesela çok bilindik sembollerdir.
Hı hı. Bunlar daha çok kolektifte yer edinen hani kolektif karşılıkları, aynen anlamları çok bariz belli.
Genel geçerlilik gören yorumlar, evet.
Mesela ben de çok özür diliyorum hani devam etmeni <laughs> engellemiş olmayayım.
Yok, yok.
Ben de mesela asansör gördüğümde eğer çıkıyorsam gerçekten hayatımda güzel gelişmeler yaşıyorum ve bu özellikle görünür bir şekilde oluyor. Ya işte kariyerle ilgili oluyor. Ne bileyim bir başarıyla ilgili oluyor ya da bir isim duyurmayla ilgili oluyor. Yani bir takdir toplamayla ilgili oluyor. Hani bir şekilde bir yükseliş oluyor.
Evet.
İmajda bir yükselme oluyor mesela.
İşte mesela
Ben bunu görünür bir şekilde deneyimliyorum mesela asansör gördüğümde.
bendeki deneyim de mesela evet aşağı indiğinde bilinçaltında hani çözmen gereken şeylerin mesajını veriyor falan. Bana da genelde işle ilgili gelir. Ben asansöre binersem iş değiştiririm.
Hı hı. <laughs>
<laughs> O yüzden de asansör gördüğüm zamanları hemen not alırım. Hatta bir keresinde yan giden asansöre bindim.
Çok hızlı bir iş giriş çıkışım oldu. Mesela onu da o şekilde yoruyorum. Asansör yan gidiyorsa ben işe giriş çıkış yapıyorum. <laughs> Yakında gördüğüm bir asansör rüyası var. Asansördeyim ama asansörle asansöre biniyorum.
Hı hı.
Burada da işle ilgili hani iş üstüne iş yapabilirim gibi düşünüyorum. Yani bekliyorum çift iş yapmak gibi.
Evet, çift iş yapmak gibi.
Hani bir mesajı olabilir benim için. Hani onu da not aldım, takip ediyorum.
Hı hı.
Hani böyle bir şey sonuca götürüyor beni asansör.
Hı hı.
Şimdi filmde bir tane rüya kurucu vardı.
Evet, bir kız.
Kızı alıyorlardı işe.
Hı hı.
Rüya kurucu o seçildi çünkü rüyayı tüm sabotelerden kurtaran kişi, çözen kişi o oldu.
Hı hı.
Şimdi rüya medyumu olarak da bizler de danışmanlıkta bu alanları yönetebiliyoruz. Hani gördüğümüz rüyada bu çatıyı oluşturuyoruz, bu şablonu oluşturuyoruz ve çözümlemelere o şekilde ilerliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Süper. Harika. Peki Ebru'cum, sana şey sorayım. Şimdi sen bir rüya medyumusun. Bu rüya medyumluğuna nasıl adım attın acaba?
Ben rüya görmeyen insanları duyduğumda ilk başta çok şaşırmıştım. Çünkü herkesin rüya gördüğünü düşünüyordum. Ben çocukluğumdan beri, kendimi bildiğimden beri rüya görürüm.
Hı hı.
Her daim görürüm ve işte çıkanlar olurdu, işte günlük işte ders notlarıyla ilgili gördüklerim olurdu ama hiç kesintisiz bir şekilde ben rüya görmeye devam ettim. Hani hiç boşluk olmadı rüya ile ilgili aramda. Hatta çok enteresan bir bilgi. Herkesin rüyaları renkli gördüğünü <laughs> zannediyordum.
Evet, ben de öyle zannederim.
Fakat siyah beyaz görenler de varmış. Hani benim rüyalarım renkli oluyor <laughs> genelde. Şimdi rüya medyumluğuna adım atmam da işte sevgili hocam Renan Seçkin aracılığıyla oldu. Hocamla tanıştıktan sonra ondan aldığım eğitimlerle hani bu konu pekişti.
Hı hı.
Hani kendisini burada sevgiyle anmak isterim.
Evet.
Adını anmadan geçmek istemem.
Evet, ben de sevgili Renan Seçkin hocamıza teşekkürlerimizi buradan sunuyoruz. Saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Şimdi bak, ilginç bir şey söyledin. Dedin ki ben rüyaların herkes tarafından renkli görüldüğünü düşünüyordum dedin. Ki ben de öyle. Hani hiç ilk defa senden duymuştum. Siyah beyaz rüya görülüyormuş, görenlerin olduğundan bahsettin. Ya buradan çok küçük bir bahsedebilir misin? Hani renkli rüyayla siyah beyaz rüyanın arasındaki fark tam olarak nedir?
Şimdi bu konudaki bilincin açılmış olduğuyla alakalı.
Renkli olan mı?
Renkli rüyalar, evet. Yani bu konuda aslında farkındalığı daha fazla olan insanların renkli rüya gördüğünü öğrendim.
Hı hı. Ben mesela hiç siyah beyaz, yani bir ya da iki tane olduğunu hatırlıyorum. Eğer siyah beyaz rüya görüyorsam genelde benim bilinçaltı ile ilgili oluyor. Yani fark etmediğim, fark etmem gereken bir konu, bir pürüzle ilgili oluyor.
Olabilir. Yani mesela bastırdığın şeyler de olabilir.
Ben de öyle çalışıyor en azından. Hı.
Onlara duygu ve his yüklemediğin konuları, bastırdığın şeyleri siyah beyaz görüyor olabilirsin.
Hı hı. Ama renkli gördüğümde, hani renkleriyle beraber gördüğüm rüyaların hepsi genelde bende çok net haberci rüyalar olarak yansıyor.
Doğrudur.
Çok net bir şekilde. Şimdi bizimle beraber şu an sevgili izleyenlerle birlikte acaba böyle küçük bir örnek paylaşım yapabilir misin? Rüya yorumu ile ilgili.
Paylaşayım, biraz komik de bir paylaşım olsun.
Küçük, küçük bir şey.
Hatta geçenlerde sana da anlattığım bir şeydi bu.
Hı hı.
Rüyamda benim oğlum var 19 yaşında ama onun 4 yaşındaki halini görüyorum. Kucağımda ve ağzından köpükler çıkıyor. Tabii bir anne olarak panik halindeyim. Kucağıma almışım. İşte apartmana çıkıyorum fakat kalbimde en içte çok rahatım.
Hı hı.
Hani çocuğumun ağzından köpükler çıkıyor. Ay ölecek mi diyorum ama burada da bir rahatlık var. Duygu dedim ya, hani şurada bir rahatlık var.
Evet.
Rüyada komşuma sesleniyorum. İşte aç kapıyı yardım et falan filan. Neyse komşum çıkıyor, yardım ediyor. Hani olayı çözümlüyoruz. Ertesi gün benim bir kedim var. Simba 4 yaşında. İç parazit hapını ben yuttururum dedim. Veterinerden aldım, eve geldim.
Hı hı.
Onu götürmek istemedim stres olmasın diye. Fakat ben hapı yutturamadım. Hapı ağzında çiğnedi. Ağzından köpükler çıktı.
Köpürdü.
Ben panik oldum. Eyvah dedim, hani zehirlenecek mi, zehirlenmeyecek mi? Neyse ağzını temizledim, sildim, yıkadım. Sonra da komşumdan yardım istedim. Ben bu hapı yutturamadım. <laughs> Geldi komşum hapı yutturdu. Böylece hani hem kısa vadede hem de hani hem yaşadım kısa vadede hem de kedime oğlum dediğim için onu oğlum olarak rüyamda gördüğümü anladım ve hani oğlumla ilgili gördüğüm rüyaları da bu sefer bu gözle değerlendirmeye başladım.
Evet. Hı hı.
Çünkü hani oğlum diye gördüm, belki kedim.
Hı hı. Evet.
O yüzden hani bu da benim için rüya defterimde bir not oldu. Bana ait bir not oldu.
Hı hı. Şimdi az önce duygu dedin.
Duygu evet, kesinlikle çok önemli.
Ha, ondan bir bahseder misin son olarak?
Şimdi gördüğümüz rüyalarda duygular kesinlikle çok önemli. Hani çok heyecanlı Hani panik halindeysek evet heyecanlanacağımız bir şey olmuş olabilir. Evet, rüyanın bazen duygularla ilgili dili abartılıdır.
Hı hı.
Hani çok abartılı şeyler görmüş olabiliriz ama günlük hayatta daha sakin geçer.
Hı hı. Hı hı.
Ama kesinlikle çok önemli. Hani korktuysak dikkat etmeliyiz. Haberci rüyalar diyoruz dedik ya mesela. Hani çok korktuk bir şeyden.
Evet.
O bize bir şeyin habercisi veya uyarıcısı olabilir. Hani bir şey var, yaklaşıyor. Bak ben seni uyarıyorum. Hani bir kontrolde ol.
Hı hı.
Hani bu seni o alanda, çünkü duyguyu çok yoğun yaşadığımız için çok büyük bir korku görebiliriz. Ama işte diyelim ki hayatta işte yeşil ışıkta geçerken ya da kırmızı ışıkta geçerken biraz heyecanlanırız. Hani benzeştirme yapmak adına söylüyorum.
Hı hı.
Hani o bir dikkat, hani bir uyarıdır ya da çok sevindiğimiz bir şey olur. Aa evet, güzel bir haber alırız. Sevindiğimiz olaylar yaşarız. İşte bu dil çok önemli. Hani
Hı hı. Yani aslında şunu anlıyorum. Gördüğümüz rüyalarda hislerimize çok önem vermemiz gerekiyor.
önem vereceğiz, dikkat edeceğiz. Evet.
Ya da hani sembollerden önce ilk odaklanacağımız şey o duygu mu olmalı? O hani rüya anında hissettiğimiz o his mi olmalı uyandığımızda? Sonra mı sembol gelmeli?
Evet. Evet, his olacak. Sembol zaten bu hissin neyle ilgili olduğunu bize açıklayan formül.
Süper oldu işte bu. Süper oldu.
Aynen. Hissimize dikkat edeceğiz ve sembollerimizi de kesinlikle oluşturduysak o sembol üzerinden bize hangi noktada uyarı geldiğini çözeceğiz.
Ay harikasın. Ebru'cum çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Mevlüdeciğim.
Harika oldu.
İnşallah herkes memnun kalır.
İnşallah hepimizin hayrına olması dileğiyle zaten hazırladık bu videoyu. Umarım hepinize de faydalı bilgiler olmuş olur. Pratik ama faydalı bir şeyler paylaşalım istedik. Çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olursanız biz çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Rüyalarınıza kulak verin. Emin olun size çözümleme olarak geri dönecekler.
Harikasın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.